Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün okul R P'si yapabiliriz. Böyle bir şey için vardı. İşte daha ne yapacağım belirlemedim ama e, belirleyeceğim. Aslında arkadaşlar bugün bir şey yapmayacağım. Videomuzda. Ay benim karakterim böyle kalmış. Ben karakterimi düzenleyeyim arkadaşlar. Dosyaya kadar şuradan abone olup like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. İhtiyacım çok var. Ama hiç kimse herkese desem hiç böyle bir şey yapmazlar arkadaşlar. O yüzden hadi videomuza yavaşça geçelim. üç, iki, bir, geç! Şimdi arkadaşlar şuraya bir ev alalım. Evde olmasını istiyorum arkadaşlar konumuzun. Çünkü yani kimse görmesin, ne duysun, ne bir şey yapsın arkadaşlar istemiyorum. Mesela kimse duymuyor ama dışarıda yapmak istemiyorum. Yani utanç verici oluyor. Şu anda bana sorular soruyorlar arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Bulgar dilinden ben pek anlamam zaten. Perdeyi de kapattım arkadaşlar. Üst kata şimdi geçelim. Sizinle bir konuşma. Burası iyi mi? Yok, burası biraz küçük. Şurasınız. Evet arkadaşlar burası iyi mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şöyle oturdum. Bir buluşmamız var arkadaşlar. Bir çekiliş düzenliyorum ve buluşmamız var. Bu akşam saat sekiz otuzda en çok yorum yapanı ve kullanıcı adını yazan kişi Roblox ailesine davetli oluyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken abone olmak, like atmak, bol bol yorum yazmak ve kullanıcı adınızı yazmak. Bu akşam saat sekiz otuzda ekibime gelecek kişiyi seçiyorum arkadaşlar.
Beraber oynayacağız. Hatta bir değil, iki değil, tam üç kişi seçiyorum arkadaşlar. Saat bu akşam sekiz otuzda. Eğer katılmak istiyorsanız aşağıda abone olup beğenmeyi ve kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Size kalpler atıyorum. Hoşçakalın. Like, like, like.